Evet arkadaşlar, bura bizim köyümüz. Arkadaşlar ya, bir taşım düştü ha. Bu videomuzda size en uzağa taş atma videosu çekiyoruz. Burada zaten elinde 2-3 tane taş var. Şimdi bu taştan başlıyoruz. Allah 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 Allah. Kaç? Yani 10 üzerinden kaç?
7.
7 mi? Ha. O zaman bu taşı deniyorum. Köfte gibi. İçli köfte gibi. Evet arkadaşlar. Ben atıyorum bu taşı. İçli köfte gibi. İşte bilmiyorum ki. Böyle. Karada buldum yani. Karaya düştü. Bu taş çok değerli arkadaşlar. Bakın burada bir taş var. Ama yeniden olmadı. Kaya düştü. Evet arkadaşlar, gelin bir kez de burada yapalım. Şimdi iki tane taş kaldı. Evet, şimdi Bismillah. Şimdi Bismillah. Olmadı. Şimdi bir tane daha taşı alıyorum. Gelin arkadaşlar. Şöyle birlikte atıyorum. Evet arkadaşlar, bu serimizde size nasıl en uzağa atılır onu göstereceğim. Taş zaten biz. Evet arkadaşlar, zaten öncekini görmüşsünüzdür. Elinde kocaman bir taş var. Bakalım bu ağır taş bir yere gidecek mi? Hadi sizinle birlikte deneyelim. Karaya düştü. Karaya düştü. Ver bir. Ver ver bir. Arkadaşlar şurada uçak gibi bir taş var gördüğünüz gibi. Ama ben bunu atmayacağım. Ben bunu koleksiyonum için.
Koleksiyon.
İşte
Koleksiyon.
İşte kameramanın dediği gibi bununla bir işim var.
Şimdi anne bunu cebime atabilir miyim? O zaman hadi güle güle taşçık.
Geri sayıma 3, 2, 1, fırlat.
10 üzerinden kaç?
Koleksiyon taşın gitti.
10 üzerinden kaç sence?
Buna 10 üzerinden 10. Tam ortada.
Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Bu serilerden daha çok gelmesini istiyorsanız benim kanalıma abone olun ve zil işaretine de basın.